Hatta ve hatta şöyle bir diyalog geçiyor. Fırat Sarı e, yabancı hatlar kullanıyor. Yabancı hatlar üzerinden e, telefon görüşmeleri gerçekleştiriyor. Muhtemelen WhatsApp üzerinden gerçekleştiriyorlar bu telefon görüşmelerinde. Neden? Çünkü dinlemelere takılmamak için üzerlerinde bir baskı olduklarını hissediyorlar. Bir soruşturma e, açıldığını ya da soruşturma yürütüldüğünü, denetimlerin sıklaştığını fark ediyorlar ve yabancı...
Çünkü adrese teslim denetimler yapılıyor değil mi?
Evet, adrese teslim denetimler yapılıyor. Belli hastaneler var. Hatta zaten on dokuz hastane bu konuda şüpheli. Bunlardan dokuzu kapatılmıştı. Sen de biliyorsun, oradan defalarca yayın yaptı. dokuz hastane kapatıldı. Diğerleriyle alakalı da soruşturma devam ediyor. Fırat Sarı'ya ulaşmaya çalışıyorlar hemşireler, o şebeke üyeleri. Fırat Sarı'ya ulaşamıyorlar. Sonrasında Birleşik Krallık numaralarından birileri arıyor. Ya bunu açmadık, dolandırıcıdır diye, ama normalde Fırat Sarı ne yapmaları gerektiğini söyleyecek ama e, o konuyda bir iletişim kuramıyorlar. Sonrasında da Fırat Sarı'nın nerede olduğuna dair bir konuşma geçiyor. Mesela diyor ki Ceren Hatice Kırım. Şimdi diyor onda diyor uçakta diyor inecek diyor. Burada biraz küfürlü de konuşuyor, yani argo kelimeler var. Neredeymiş diyor, Yunanistan'daydı. Kaç gündür diyor. Beni aradı. Küfredecektim az kalsın. Ee, yok Yunanistan'daydı. Tamam diyor, Atina'da alem yapıyordu. Gelecek diyor. Mesela orada yenidoğan ünitesinde bebekler, yani birkaç günlük bebekler, on günlük, beş günlük, iki günlük bebekler, ağzı süt kokan bebekler orada yaşam mücadelesi verirken, yaşam savaşı verirken Fırat Sarı isimli terörist Atina'da alem yapıyor. Bu da zaten telefon görüşmelerinde, konuşmalarında e, tespit ediliyor. Bu telefon görüşmeleri de yasal olarak dinlendi. Neden? Çünkü o soruşturma kapsamında bu kişilerin dinlenmesi noktasında mahkemenin aldığı bir karar var ve bu kişiler takip altına alınmış durumda. Böyle bir e, durumdan bahsedebiliriz. Sonrasında işte devam eden mesela konuşmalarda var. E, iki küvez, yirmi iki tane küvezim var diyor. İşte onlar diyor ne yapacağız diyor bunları diyor. Bunların diyor durumu diyor ciddi anlamda sıkıntı diyor. Entübe olmuşlar diyor. Yani artık neredeyse yüzde doksan yüzde doksan beş oranında geri dönülemez bir noktaya da evrilmiş e, yaşanan bu süreçte işte belki gereksiz e, yenidoğan ünitesinde alıkonulmaları, çocukların, bebeklerin belki gereksiz tıbbi tedavi sebebiyle böyle bir durum yaşanıyor. Bunu da ifade edebiliriz ve şöyle de bir ifadesi de var. Onu da belirtmiş olalım. Çok orası da e, nokta atışı bir durum. Diyor ki bakanlıktan diyor bize denetime geldiler diyor. Bakanlık diyor her şeyi mahvetti diyor. İşte diyor usulsüzlükleri, yolsuzlukları açığa çıkarttılar diyor. Şimdi diyor bizim diyor kovanımıza diyor çomak soktular diyor.
Mesela bu telefon görüşmelerinde aslında o denetimlerin ne kadar sert ve ne kadar ciddi yapıldığını da net bir şekilde gösteren e, durum. Bizim kovanımıza çomak soktular, denetimler sıklaştırıldı. Her türlü yolsuzluğu, usulsüzlüğü açığa çıkardılar şeklinde e, biliyor ve şöyle de bir ifadesi var yine Ceren Hatice Kırım'ın, diyor ki ne yaptıklarının çok bilincindeler ve ne aradıklarını çok iyi biliyorlar. Yani öyle hadi müfettişler bir gidelim şu hastaneleri denetleyelim gibisinden bir durum değil. E, ellerinde bilgiler var, belgeler var, iddialar var, şikayetler var ve biliyorlar. Diyorlar ki şu hastanede usulsüzlük var. Yenidoğan ünitesinde usulsüzlük yapılıyor. Şu hastanede çocukların belki canlarına e, canlarını almak için çaba var. Yani öldürmek için bilerek, isteyerek, kasten bir çaba var ve bu noktada müfettişler, Sağlık Bakanlığı yetkilileri, İl Sağlık Müdürlüğü, polisler, savcılık makamı olay yerine gidip bizzat e, süreci takip ediyorlar. Böyle de bir durum var ve e,
Sonrasında da aslında yakalanıyorlar, yakayı ele veriyorlar. Yine eş zamanlı bir operasyon neticesinde de tek tek evlerinden, kimisi hastanesinden e, alınarak emniyete götürülüyor. İfadesi alınmak üzere. O ifadelerde neler var? Ee, özellikle e, çete üyesi Fırat Sarı, e, kendisinin de aslında bir daha öncesinde öğrencilik yıllarında P K K terör örgütüne üye olmaktan bir hüküm giydiğini biliyoruz. E, kendisi ifadesinde ilk olarak neler söylemiş?
şöyle söylüyor, ilk olarak e, suçlamaları reddediyor. Zaten daha suçlamaları kabul eden bir e, çete lideri görmedik. Yani hiç öyle olmuyor. Hepsi suçlamaları reddediyor. Her şey prosedüre uygundur diyor. Sonrasında diyor ki e, benim diyor yaptığım diyor işte e, ne diyor? İddia edildiği gibi diyor bakımsızlıktan diyor ölen bebek yoktur diyor. Normalde yoğun bakımda dört bebeğe bir hemşire bakmalıdır. Tam zamanlı olarak da bir doktor e, çalışmalıdır. Her şey e, zamanlıdır ve her şey prosedüre uygundur. O para hesapları vardı, para trafikleri vardı. Yani buradan gelen, S G K'dan gelen paralar hastanelere yatırıyor. Yenidoğan ünitesindeki o hastanelere yatırıyor. Oradan da örgüt üyelerine pay ediliyor. Burada da diyor ki bu paralarla alakalı soru da soruluyor savcılık tarafından ve diyor ki e, benim konuşmalarım dışında herhangi bir hesabım bununla alaka, alakam yok. Hesap hareketlerinde şirketim tarafından gönderilen paralar daha önce de açıkladığım gibi danışmanlık verdiğim hastanede çalışanlara gönderilen motivasyon amaçlı paralardır. Mesela şöyle, e, Fırat Sarı'nın motivasyon amaçlı gönderdiği paraların hepsi bu e, tapelerde, konuşmalarda örgüt üyeliğinden suçlanan kişiler. Yani Fırat Sarı işte e, farklı bir hastaneden ya da diğer bir hastaneden tanıdığına para göndermiyor. Tamamen kendi çevresindeki bu işin içerisinde, bu işin e, içinde olan kişilere para gönderiyor ve bunu da bu paralar motivasyon kaynağıdır şeklinde söylüyor. Gıyasettin Mert Özdemir bu Önemli bir isim. Bu aslında ambulans şoförü. Ambulans şoförü bir adam ama bu adam şöyle bir adam. Hastaneleri arıyor, ailelerle konuşuyor. Ben diyor Doktor Ahmet diyor, hani öyle kendini öyle tanıtıyor. Ben diyor doktor, Doktor Ahmet diyor. Siz diyor çocuklarınızı alın diyor, başka hastanelere gönderin diyor. Biz diyor bunları diyor ücretsiz olarak tedavi edeceğiz diyor. Bize güvenin şeklinde açıklamaları var. Ve sonrasında da o zaten anlaşmalı olduğu e, ambulans, diğer ambulans şoförleriyle birlikte yeni doğan ünitesinde yatmak zorunda olan ya da yatacak olan ya da yeni doğan çocukları alıp anlaştıkları, irtibatlandırdıkları hastanelere acil servislerden sokarak orada işlem yapılmasına e, sağlıyor. Böyle bir e, durum da söz konusu.
Bugüne
Şöyle söyleyelim not olarak, Gıyasettin Mert Özdemir suçlamaları kabul etmedi ama etkin pişmanlık hükümlerinden faydalanmak istediğini söyledi. Bu ne demek? Bir parantez açalım. Yani etkin pişmanlık hükümlerinden faydalanmak istediğini söylediyse, ya ben yoktum ama bana söyleneni yaptım. Yani bir noktada biraz itirafçı konumuna da düşebilir. Bu kişi de iddianamede iki numaralı isim olarak nitelendiriyor. Eğer iki numaralı isim Gıyasettin Mert Özdemir itirafçı olursa da süreç daha hızlı bir şekilde ilerleyebilir Enes.
Evet, şimdi aslında e, ceza istemlerine de değinelim. İddianamede sanıklar Fırat Sarı ve İlker Gönen için kasten öldürmenin ihmal davranışından, nitelikli dolandırıcılık, suç işlemek amacıyla örgüt kurma, resmi belgeci sahtecilik suçlarından beş yüz seksen iki yıla kadar bir hapis cezası isteniyor. Yine sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi sanıklar Gıyasettin Mert Özdemir'le alakalı da benzer bir ceza miktarı talep ediliyor. Genelde sanıklar hakim karşısına takım elbiseyle gelirler, kravatlarını takarlar. Pişman olduklarını söylerler. Bir indirim talebinde bulunurlar ama e, bu davaya toplumun, anne babaların ilgisi, alakası oldukça yüksek. İddianamede her şey telefon kayıtlarıyla konuşmada ortada. Bir indirime gidilmesi söz konusu olur mu yoksa ceza oranlarında bir artırım görür müyüz sevgili Mücahit Topçu? beş gün boyunca sürecek duruşmada.
Şöyle, biraz önce yayın yapmadan önce seninle girdik değil mi içeriye biz? Yani içeride ne gördük? Orada feryat figan eden anneler vardı, babalar vardı. Yani e, adliye, yani mahkeme salonuna girememişlerdi ama o mahkeme salonu dışında bekliyorlar. Çünkü ciddi anlamda bir kalabalık var içeride. Sanıklar var, e, bebeklerini kaybeden aileler var. Hala daha şikayetçi olan aileler var, avukatlar var, siyasi parti temsilcileri var, sivil toplum kuruluşlarından gelenler var, gazeteciler var. Ya içerisi ana baba günü desek herhalde yeridir ama dışarıda kalan hala mağdur olduğunu, çocuklarını kaybeden ya da çocuklarının sakat kalmasına sebep olan e, aileler de var. Yani o noktada o ailelerin feryadı, figanı içeride.
Yani çocuklarının katilleriyle aslında bugün aynı mahkeme salonunda olan aileler var.
Evet, şimdi bir de dışarıda olanlar var. O dışarıda olanların sesleri, bağırışları, o feryatları içeriden de duyuluyor değil mi? Biz de çıkarken orada o sesleri duyduk. Ne oluyor diye baktığımızda E, orada bir anne sesleniyordu, yani benim çocuğumu öldürdüler şeklinde ifadesi de vardı. Yani şimdi o sesi biz duyuyorsak mahkeme salonu içerisinde mahkeme başkanının da e, duyması gayet normal. Bu noktada yani takım elbise giymek, tıraş olmak, güzel gözükmez onları çok fazla kurtarmaz. Zaten istenen savcılık tarafından da istenen e, cezalarda ağırlaştırılmış müebbetler var. altı yüz elli altı yıla kadar hapis cezaları var. Farklı suçlar var çünkü. E, bunlarla alakalı herhangi bir şekilde indirim olacağını pek fazla düşünmüyoruz ki zaten işin bir de farklı bir boyutuna da değinecek olursak, yani bu iddiana, ya çete öyle bir çete ki ya iddianameyi, soruşturmayı yürüten savcıyı tehdit edecek kadar cüretkar görüyor kendini bu çete üyeleri.
Evet, oraya gelmeden bir şey sormak istiyorum. Herhangi bir takım elbise, kravat onları kurtarmaz, kurtarmamalı dediniz. Çocuklar, bebekler hastanelerde ölürken onları vizite gitmeyerek, ziyaret etmeyen e, Fırat Sarı'nın aynı zamanda bir fotoğrafı vardı. Kafasındaki peruk da bugün çıkmış, peruksuz bir şekilde hastanede yer alıyor. Aslında e, onları kıyafetin, saçın başın ya da nizami düzenin e, kurtarmayacağının da bir göstergesi olabilir mi?
Evet, olabilir. Neden? Çünkü o soruşturma kapsamında da zaten saç ektirdiğine dair şeyler var. Yani bebekleri öldürüp sonrasında gidip alem yapıp Yunanistan'da ya da yurt dışında işte partilerde takılıp sonrasında gelip hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam eden bir çeteden, bir e, insandan bahsediyoruz. İnsan demek el vermiyor içimizden ama yani böyle bir şahıstan bahsediyoruz. O şahıs da bugün burada ki dediğim gibi yani bu noktada savcıyı tehdit boyutu da işin içine girdiği zaman yani örgütün ne kadar cüretkar olabildiğini, ne kadar...
O soruşturmanın detaylarını da alalım mı son olarak kısaca? E, savcıyı tehdit soruşturması ayrı bir e, iddianame hazırlanacak. E, oradaki son durum nedir? Neler yaşanmıştı? Çok kısaca onu da alabilirsek.
Tabii e, bu iddianameyi hazırlayan zaten Yavuz Engin e, başsavcımızdı. Yani o savcımız e, kendisini tehdit edenlere yönelik iddianame hazırlayamıyor. Çünkü bir e, taraf oluyor. Yani o şu anda e, tehdit noktasında davacı, yani şikayetçi, yani hem şikayetçi hem de ben bunlardan şu kadar ceza talep ediyorum diye böyle bir prosedür ya da böyle bir hukuk anlayışı yok.
Davacı.
E, o yüzden başka savcılar e, tehdit soruşturması konusunda soruşturmayı, kovuşturmayı yürütüyorlar. O noktada bir iddianame henüz de hazırlanmadı. E, hazırlandığı andan itibaren de muhtemelen belki ilerleyen zamanlarda davaların birleştirilmesi noktasında da bir adım alınabilir. Çünkü iki ayrı davadan ziyade davalar ilerledikçe, soruşturma yürütüldükçe Özür diliyorum, ifadeler alındıkça e, ne olacak? İki davanın da birleştirilmesi gündeme gelebilir. Bu noktada da yine biz takipte olacağız yani.
Çok teşekkür ederiz aktardığınız bilgiler için. E, Haber Global İstihbarat Şefi Mücahit Topçu, Yenidoğan çetesine ilişkin e, bundan sonraki süreçte neler olacağına dair detayları aktarmış oldu. Şu dakikalarda bir kırk beş dakikalık bir ara verildiğini ifade edelim. Yaklaşık yarım saat kaldı bu aranın bitmesine. Aranın ardından sanıklar hakim karşısında olmaya devam edecekler. Artık yoklama işlemi tamamlandı. İlerleyen dakikalarda e, Segbis'teki arızanın da giderilmesiyle birlikte sanık savunmalarına geçilmesi bekleniyor. Sanıklar hakim karşısında savunmalarını gerçekleştirecekler. Hakim iddianamede yer alan telefon konuşmalarını ve işledikleri suçları sanıklara yöneltecek. Bu suçu işlediniz mi diye soracak. Yine müşteki avukatları, mağdur avukatları da kendilerini ifade edecekler. Bu soruları suça karışan Yenidoğan Çetesi örgüt üyelerine yöneltecekler ve sanıklar bu sorulara tek tek ya cevap verecekler ya cevap veremeyecekler ya da susma haklarını kullanacaklar. Yenidoğan çetesine ilişkin dava beş gün boyunca Bakırköy'de e, görülecek ve akşam saatlerine kadar da sürmesi bekleniyor her duruşmanın. Tüm duruşma detayları da Haber Global ekranlarında olmaya devam edecek diyelim. Sözü size bırakalım.
Peki Enes Geyik sana ve Mücahit Topçu'ya çok teşekkür ediyoruz. Evet efendim, geçelim bir e, başka gündem maddesine. E, Narin Güran cinayetiyle ilgili tutuklu.